Soru şu: Bioenerji cinlerle mi yapılır? Yine sıklıkla sorulan ve merak edilen bir soruyu sizlere cevaplayayım. Son zamanlarda enerji uygulamalarının yaygınlaşmasıyla ve dikkat çekici sonuçları gözlemlendikçe haliyle popülaritesinde de bir artış yaşandı. Buna bağlı olarak cinlerle yapılan çalışmalar ile uğraşan bazı kişilerin biyoenerji adı altında faaliyetlerini yürüttüğü durum ile karşılaştık. Yine bu kişiler tarafından yayılan uzak mesafelere işlem yapılabilmesinin sadece cinlerle mümkün olabileceği bilgisi kafaları karıştırdı. Ama kafanız fazla karışmasın çünkü bilgileri bunlarla sınırlı. Enerji şifasının uzak mesafelere nasıl ulaştığı konusunda yeterli bilgiye sahip olmadıkları için sadece kendi bildikleri yöntem ile yapılabileceğini yaymaya çalıştılar. Böyle olunca da biyoenerji konusu ile yeni tanışanlarda bir kafa karışıklığı meydana geldi. Ama içiniz rahat olsun. on beş yıldır bu işlerle uğraşıyorum. Dünya çapında ün yapmış üstadların birçok kitabını okudum, eğitimini aldım ama hiçbirinde cinlerle yapılan bir bilgiye rastlamadım. Yani biyoenerji çalışmalarında kesinlikle cinler kullanılmaz. Ama biyoenerji adı altında cinlerle faaliyet yapıldığına rastlayabilirsiniz. Bu yüzden bu alanda dikkatli olmalısınız. Eğitim ya da danışma alacağınız kişi hakkında yeterli bilgiye ulaşmanızı tavsiye ediyorum.